Merhaba arkadaşlar, Kimya Alemi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sabunlarla ilgili ve deterjanlarla ilgili bir takım bilgiler aktarmak istiyorum arkadaşlar. Sabun ve deterjanlar birbirine yapı olarak çok benzerler. Arkadaşlar şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17 tane karbondan oluşuyor arkadaşlar. Ve şu yapı COO eksi şurada sodyum artı veya potasyum artı şeklinde bitiyorsa arkadaşlar bu yapılarımız sabun olarak geçer. Sabun. Arkadaşlar şu kısım bizim, şu kısmımız polardır arkadaşlar. Kısmı artılar eksiler olduğu için bu kısım polar denir. Ve bu kısım arkadaşlar suya tutunur. Bu kısma ayrıca suyu sevdiği için hidrofil denir. Hidrofil. Filden aklınızda kalabilir arkadaşlar. Filler suyu sever. Bolca su içmek isterler. Arkadaşlar şu kısmı ise sadece hatırlarsanız karbon ve hidrojenden oluşan yapılar arkadaşlar apolardı. Apolar diyorduk arkadaşlar bunlara. O zaman arkadaşlar şuraya da apolar yazalım. Apolar. Bu kısım ise arkadaşlar suyu sevmeyen kısımdır. Suyu sevmez. Peki suyu sevmediği için kime tutunurlar? Tozlara, kirlere tutunurlar arkadaşlar. Kirlere tutunur. Bu da tamam. Peki suyu sevmedikleri için biz buraya hidrofob diyoruz arkadaşlar. Fobiden aklınıza gelebilir. Sudan korkuyor. Şimdi burada bir de eklemek istediğim bir şey var. Eğer arkadaşlar şu kısım sodyumla bitiyorsa, şöyle de şuraya da ekleyelim. Sodyumla bitiyorsa arkadaşlar katı sabun deniyor. Yani bildiğiniz beyaz sabun. Eğer burası potasyumla bitiyorsa bunlara sıvı sabun deniyor. Yani bildiğiniz Arap sabunu. Yani halı yıkamada vesaire kullanılıyor. Peki burada başka bilmemiz gereken ne var? Arkadaşlar şöyle yine 17 tane çizgimizin olduğunu varsayalım şurada. Şurada arkadaşlar bir benzen halkası.
Şurada da SO3 eksi, şurada da bir sodyum. Yani şöyle baktınız ki benzen var veya onun yerine bazen benzen olmayabilir. Sülfo grubu var ve yanında sodyum var. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Yani şu grubu gördüğünüz zaman arkadaşlar baktın ki şu da var. Bunlar da deterjan diyoruz arkadaşlar. Deterjan. Arkadaşlar sabun ve deterjanı farklarını <clears throat> bir sonraki videomda anlatacağım. Ama burada temel olarak bilmemiz gereken şey deterjanların petrol türevinden yapıldıklarını ve çevreye zarar verdiklerini, çok uzun süre kaybolmadıklarını bilelim. Sabunlar ise doğal yağlardan veya bitkisel yağlardan yapıldığı için çevreye bir zararı yoktur arkadaşlar. Hızlıca parçalanır. Arkadaşlar bize soru olarak sabunların oluşumuyla ilgili bir soru geldiği zaman şöyle ekleyelim. Artı şurada bize kullanılan bazı sorarlar. Buradan da sabun oluştuğunu varsayalım. Şimdi iki tür reaksiyon ve iki tür baz kullanılabilir. Bunun oluşumunda şurada sabun diyelim. Arkadaşlar eğer sabun sodyumla bitiyorsa, yani katı sabunsa kullanılan baz sodyum hidroksit olur. İkinci olarak eğer sabunumuz potasyum sabunuysa, yani sıvı sabunsa kullanılan bazımız potasyum hidroksit olur. Bize bu bazlar soru olarak gelebilir arkadaşlar.